Değerli Sakarya halkına sesleniyorum buradan. Yani sayenizde haberlere kadar düşünce gerçekten bu videoyu çekme gereği duydum. Hani bir gün bir uyandım, haberlerdeyim. Benim için inanılmaz bir şeydi. Neyse ki haberlere ilk çıkışımız değildi. <laughs> Ya arkadaşlar, ben Sakarya'yı sevmedim ya da işte hiç güzel bir yer değil vesaire falan diye herhangi bir şey söylemedim ki. Sadece üç beş tane eksikten bahsettim. Ha, gelen, gelen geçen işte yok pilavcısı yok kokoreççisi diye yardırmış yorumlarda. Zaten ben oraya e, ben göremedim, bulamadım. Hani bildiğiniz bir yer varsa lütfen yorumlarda belirtin diye de yazmıştım. Abi bunun bu kadar olay olması gerçekten enteresan. Ya Instagram'daki paylaşımda ablanın biri belediyeyi etiketlemiş ya. Gerçekten bu kadar mı kinlendin abla sen bana? <laughs> Hani ne yaşattım ben sana ya? Onun dışında yorumlarda işte e, tuhaf tuhaf konuşup da olayı başka yerlere çeken beyler. <laughs> D M kutumda ne işiniz var? <laughs> Madem bu kadar zorunuza gitti neden oradasınız? Onun dışında beyler, cıstak cıstaktan başka bildiğiniz şarkı yok. <laughs> Ondan sonra etrafta piyasaya çıkıyorum diye geziniyorsunuz. Ya şimdi ben bunu eleştirmeyeyim de ne eleştireyim Allah aşkına?